Samsun Milletvekili Sayın Bedri Yaşar. Buyurun Sayın Yaşar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Sözlerime başlamadan önce bir dönem parlamentoda temsil etmekten onur duyduğum, gurur duyduğum Gümüşhanemizin kurtuluşunun yüz dördüncü yıl dönümü. Şanlı tarihimizde önemli bir yer teşkil eden Gümüşhanemizin düşman işgalinden kurtuluşunun yüz dördüncü yıl dönümünü kutluyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere şehrimizin ve ülkemizin kurtuluş mücadelesi bölünmez bütünlüğü uğrunda bugüne kadar kaybettiğimiz tüm şehit ve gazilerimizi rahmet, minnetle yad ediyorum. Tüm hemşerilerimi saygı ve saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, bugün tabii Türkiye'nin gündeminde enerji var, enerji faturaları var. Bugün Türkiye'nin kurulu gücü yaklaşık yüz bin megawatt civarında ama tükettiğimiz enerji miktarı da elli iki elli üç bin, pik zamanlarda da bu en fazla elli altı bine çıktı. Dolayısıyla bugün tükettiğimiz enerjinin yaklaşık yarısı doğalgaz ve termik santrallerden, yani ithalata dayalı. Ee, enerji politikamız ithalata dayalı. Buna paralel olarak maalesef bu geçen on dokuz yıllık dönem içerisinde yenilenebilir enerji kaynakları ile ilgili maalesef ciddi yatırımlar yapılmadı. Dolayısıyla da enerji fiyatlarının bugün yüzde yüz yirmi yedilik faizle esnafın çarkı çevirmesi mümkün değil. Esnaf da öyle, konutlarda da öyle. Bugün enerji faturası, elektrik faturası, doğalgaz faturası, su faturası kira rakamlarının üzerinde. Yani bu bize gelen hadiseler muhakkak size de geliyordur. Bu rakamlarla bu işi götürmek mümkün değil. Şimdi bir de şimdi şöyle bir konu var. Sanki bu zamlar yapılırken hükümetin hiç haberi yokmuş. Bu ülkeyi idare edenlerin hiçbir haberi yokmuş da iş Sayın Cumhurbaşkanı'nın vereceği karara kaldı. Halbuki enerji politikaları Türkiye'nin en temel politikalarından biridir. Bu zamlar yapılmadan önce bu işlerin enine boyuna muhakkak irdelenmesi lazım. Bugün biz Sayın Cumhurbaşkanı'nın iki dudağı arasından işte enerjiyle ilgili nasıl bir yol izlenir bunu bekliyoruz. Aslında siz Sayın Cumhurbaşkanı'nın yükünü artırıyorsunuz, sorumluluğunu artırıyorsunuz. Bu işin başında olan insanların bu işi enine boyuna düşünmesi lazım ki bu ülkede bu sorunlar çözülsün. Bu mümkün değil. Yani bu faturaların ödenmesi mümkün değil. Bununla üretim yapmak da mümkün değil. Bu girdiler hayatın her tarafını etkiliyor. Onun için biz burada yine size öneride bulunuyoruz. Diyoruz ki bakın şu elektrik faturalarının üzerinden T R T payını kaldırdınız, ne oldu? Hiçbir şey. Yüzde iki. Onun yerine yüzde yüz yirmi yedi zam yaptınız. Ne oldu? Yüzde yirmi beş, yüzde yüz yirmi beş ilave rakam gelmiş oldu. Onun yerine gelin K D V'yi kaldırın. Bak bunun üzerinde yüzde on sekiz K D V var. yüz elliden başladınız, iki yüz ona çıktınız. Bunu iki yüz elliye çıkarabilirsiniz. Yani en azından bir evde
Tamamlayalım lütfen.
Başkanım, dört tane lamba yaktığını varsaysanız bu iki yüz elli kilowatt saatin altına düşmez. Halkın dertleriyle dertlenmek böyle bir şey. Şimdi bu zamlar da oturuyor. Bakın siz gıda fiyatlarındaki zamlara da müdahale edeceğini söylediniz. Bir adım geri gelme yok. Enerji fiyatlarına zam yaptınız. Bunları fiyatlandı. Piyasada fiyatlandı. Enerji fiyatlarından dolayı malzemelere gelen artışlar, gıdadan tutun her sektöre gelen zamlar oturdu. Bunun da geri gelmesi mümkün değil. Siz farkında olmadan ticaretin genel kuralı var. Hiçbir tanesi sizin meşhur yöntemlerinizle fiyatları geri çekmesi mümkün değil. Gıdada da geri aldığınızı söylüyorsunuz, yüzde sekiz, bire düşürdünüz. Ama inanın önünü arkasını hesap etmeden iş yapıyorsunuz. Bunun da bir sürü hikayesi var. Yani yüzde on sekiz maliyetle K D V ile adam mal almış, bunu yüzde bir satın diyorsunuz. Yüzde on yedi ne olacak? Onun için bir önerimiz vardı. Süre bittiği için söylüyorum.
Selamlayalım lütfen.
Özellikle madem bu K D V'lerde indirime gidiyorsunuz, K D V iadesiyle ilgili bir çalışma yapalım. Bu K D V iadelerini vergi borcuna sayılsın, S S K borcuna sayılsın. İki tarafta devletin. O zaman K D V yükü milletin üzerinde kalmaz. Üzerinde kalmadığı gibi fiyatlara da yansıtılmaz. Yani bir şeyin önünü, arkasını, sağını, solunu hesap ederek karşılaşacağınız riskleri de dikkat alarak adım atarsanız bu milletin lehine olur. Şimdi önce ortalığı yak- yakıyorsunuz, ondan sonra da itfaiye arayıp bunu nasıl söndürürüz diyorsunuz. Bu tür tedbirlerle bu iş yürümez. Çözüm millete gitmek. Bir an önce millete gidip millette çözümü aramanın daha doğru olacağını düşünüyor.
Teşekkür ediyorum Sayın Yaşar.
Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.